Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber tekrardan Başakşehir'deyim ve Üsküdar'a doğru yola çıktım. Kız arkadaşımın yanına gidiyorum. Bir tık yorgunluk var. Olsun. Yine elimizden geldiğince güzel bir şekilde video çıkaracağım inşallah. Ya benim tarzımda yani, öyle söyleyeyim. <laughs> Şimdi burayı atlatırsak zaten buradan sonrası direkt otobana bağlanmış olacağız. Güzel ve eğlenceli video olur umarım. Yine sohbet muhabbet tadında bir video olsun. Bir tık da gazlama tadında olsun. Kazasız belasız inşallah. Dikkatli bir şekilde gidelim. Havalar ısındı arkadaşlar. Oğlum daha ışık yeni yandı. Adam nasıl kornaya bastı, duydunuz mu? Bu insanlar var ya, yani nasıl söyleyeyim, patlamaya, kavga etmeye, birçoğu dayak yemeye yer arıyor abi. Gerçekten bu İstanbul'da var ya, dövülecek o kadar insan var ki ya akşama kadar rahat bir 1000 tanesine rastlarsınız abi. Rahatlıkla rastlarsınız yani. O yüzden hepsinden uzak duracaksın abi. Uzak olacaksın. Ya uzak takılacaksın herkesten. Kimseye falan takılmayacaksın. Bu arada arkadaşlar benim bu ön amortisörün keçelerinde problem var gibi. O keçelere bir sonraki bakımda baktırmam lazım. Zaten biliyorsunuz motoru 300'lük yaptırmıştım. 300'den sonra normalde 300'den önce kaç kilometre önce ben götürdüm yağ bakımına? Ya 300 kilometre önce yağ bakımına götürmüştüm. Emre abi de şey demişti. Böyle 1000 eksiltirse sadece, hani ona dikkat et. Eksiltmezse 3000 kilometre sonra tekrar bir yağ bakımına götür demişti. Onu dikkate alacağım. Şu anda çok öyle aman aman bir problem yok gibi görünüyor. Hadi bakalım arkadaşlar. Umarım bahsettiğimiz gibi trafik yoğunluğu yoktur ve güzel bir şekilde istediğimiz gibi gazlarız. Eğlenceli bir video olur. Burada yoğunluk yoktur dedim ama burada da yoğunluk var. Bakalım. Akşam saat tam 7'den sonra biraz yoğunluk oluyor. Klasik zaten. Umarım çok fazla olmaz. Burada yoğunluk yok gibi. Güzel, çok güzel. Çok güzel. Xmax abimiz. Aynı aynı, bizimkiyle aynı. Bizimkinden yeni ama bu. 2022 falan büyük ihtimalle. Bakayım. Yok, aynı model. Ananın amı. Gördünüz mü arkadaşlar? Oraya hızlı girsen patlarsın abi. Korkma korkma. Hayret, trafik yok fazla ya.
Evet. Burada bir yoğunluk başladı. Bu da bağlantı yolu ama buradan sonrası açıktır büyük ihtimalle. Buradan çıkanlar olduğu için bir de kamyon arıza yapmış galiba. Aynen, orada kamyon arıza yapmış. Ondan kaynaklı bir yoğunluk var. Biz devam ediyoruz. Hadi bakalım. Abi ne yapıyorsun orada tam ters ya? Yanlış mı girdi acaba? Hadi bakalım gençler. Burada da trafik yok. Çok iyi. Çok fazla bir yoğunluk görünmüyor. Köprü girişinde olabilir. Bir bu köprü girişinde, bir de 15 Temmuz köprü girişinde olabilir. O da normal olacak zaten bu saatlerde. Biz kaçalım şöyle yavaştan. Şuradan kaçalım mı? Kaçabilir miyiz? Kaçarız. Hadi biraz trafik şov. Hop. Uykum varken de hiçbir şey yapasım gelmiyor ya. Yemin ediyorum gelmiyor ama yapacağım. Hop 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 hop. Hadi bakalım gençler. Biraz oynayalım. Sakin ol dayı oğlu. Ne kokuyor? Egzoz kokusu var. Ne oldu dayı oğlu? Allah Allah. Burada çok fazla trafik yok. Enteresan. Sağ taraftakiler orada yoğunluk olmaz diye girdiler büyük ihtimal ama yanlış yapmışlar. Burası daha boşmuş.
Reis ya, şunlara var ya, bayılıyorum abi. Fosforlu giyenler. Bayılıyorum. Adamlar dört dörtlük adamlar, yemin ediyorum. Hop biz şöyle kaçalım. Hop bir de böyle kaçalım. Hop bir de böyle kaçalım. Hop. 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 Hadi Allah'a emanet olun. Az önce iş yerindeyken çiğ köfte yedim. Bir de ayran içtim. Abi var ya, bir uykum var. Sarhoş gibiyim şu an. Yemin ediyorum sarhoş gibiyim şu an. Gözüm böyle kapanıyor gidiyor abi kendi kendine. Öndeki neymiş? SYM mi o? Hop selamünaleyküm. Evet, burayı atlattıktan sonrası boştur. Hadi bakalım. Yes, evet. Bir önceki videomda bir arkadaş istemişti yakıt tüketimini açar mısın diye. Kankam şöyle söyleyeyim sana, eğer izliyorsan videoyu. Şehir içindeki yakıt ortalamam 3.3'lere düştü. Uzun yolda bu 3'e kadar düşüyor. Yani gerçekten 300 cc farkını ortaya koydu arkadaşlar. Motoru fazla zorlamadığım için motor kendi kendine sabit, stabil bir şekilde devam edebiliyor. Geçen bir NMAX gördüm motokurye. 125'lik bakın. Daha yeni model, ne kadar yakıyordu? Adam inanamadı abi. Bu da neredeyse o kadar yakıyor diyor. Yani X-Max'e fazla yakıyor diyenler bu motorun nasıl söyleyeyim, devirli kullanımını bilmiyor bence. Motorun hem gazını hep sürekli sürekli böyle açıp kapatıyor büyük ihtimalle. Bir muhabbeti var ama ben anlayamadım. Çünkü bende motor yani böyle yakıyor arkadaşlar. 300'lükken de bayağı düştü. 300'lük değilken de maksimum benim gördüğüm 3.6 idi. Maksimum gördüğüm. Yani gazladığım zaman. Kış aylarından bahsetmiyorum. Yaz aylarından bahsediyorum bu arada. Tapagaz gazladığım zaman 3.6. Şu anda bunda da büyük ihtimal gazlasam 3.4'e düşer. Yükselir. Maksimum bence, benim tahminim. Ki yine şehir içi kullanımımda 3.3'tü yani. Sadece geçen hafta işte şeye gittik. Hacılı'ya gitmiştik. Oraya giderken 2.9'u gördüm bir ara. Gayet de normal ki iki kişi gördüm bunu. Şile yolları da normal yollar değil. Devamlı böyle inişli çıkışlı yollar. Motor da yüklüydü bayağı bir. İzleyenler bilir zaten. Ama gerçekten yakıt olarak gayet iyiydi yani. Gayet memnunum yani şu anda. İleride bir Vespa gördüm. Forzalar kapışalım mı gençler?
Oba, girmeyelim buraya hiç girmeyelim buraya. Hoppa. Hadi bakalım bir tık hızlanalım. Hoppa. Rüzgara bak, rüzgara. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karşıya geçtik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Uykum olduğu için biraz da iş yoğunluğu var arkadaşlar. İşten dolayı bir tık yoğunluk vardı. Ondan kaynaklı kendimi iyi hissetmedim. Umarım hoşunuza gider arkadaşlar video. Biraz sessiz sakin bir video oldu ama yani inşallah beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.